Kanalımıza abone olmayı, videoları izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Balıkesir ve Çanakkale il sınırları içinde bulunan Kazdağları'nda kekik hasadı gerçekleştirildi.
Bu şekilde, evet evet.
Doğal antibiyotik adledilen dağ kekiği hasadı için meraklısına turlar da düzenleniyor. Dünyada yaklaşık üç yüz elli çeşit kekik var. Balıkesir'deki Kazdağları'nda yetişen dağ kekiği her yıl bahar yağışlarının ardından hasat ediliyor.
Sepeti biraz koyun ama.
Köylülerin topladığı adaçayı ve dağ kekiği ihracatta da talep görüyor.
Tomurcuk onları, top, top kek dediğimiz, top kekik dediğimiz.
Doğal antibiyotik olarak bilinen ve rağbet gören kekiğin hasadı sırasında turlar da düzenleniyor. Kekik çayı ikram edilen gruba, ses sanatçısı İsmail Özkan da türküleriyle eşlik etti.
O zaman iki keklik türküsünü...
Hadi.
<laughs>
Sonuna doğru biz de hep birlikte eşlik edelim.
İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdin bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim, aman aman yar benim.
Balıkesir'in Edremit ilçede faaliyet gösteren bir turizm işletmesi tarafından organize edilen kekik hasadı etkinliğine İstanbul ve İzmir'den otuz kişilik grup katıldı. bin yedi yüz yetmiş dört Kazdağı Otel'in işletmecisi turizmci Hasan Demiraslan tarafından organize edilen kekik hasadına oyuncu ve yazar Açelya Akkoyun ve ses sanatçısı İsmail Özkan da katıldı.
Bakınız topladığım kekikler de şu şekilde. Daha biraz daha devam edeceğim toplamaya.
Kaz Dağları'nda kendiliğinden yetişen kekikleri toplayan grup üyeleri, kekiğin suyunu ve yağını çıkartıp çayını, limonatasını ve sabununu yapma fırsatı buldu.
Şimdi Cemil, güzel çekiyor mu makine? Biraz sonra da otelimize inip otelimizde kekiğin distilasyon yapıp yağını ve suyunu ayrıştıracağız.
Turizmci Hasan Demiraslan, yaptığı açıklamada, kekik hasadı etkinliğinin ilkini gerçekleştirdiklerini söyledi.
Video muyuz bu? Biz şey miyiz? Armut gibi ben poz ver.
Soruyor şimdi eş dost da ben o zaman pazar günü...
Kekik hasadı yapan grupta yer alan oyuncu Açelya Akkoyun da Kaz Dağları'nda zengin flora ve çeşitliliğin olduğunu bildirdi.
Atsın, evet, evet. Buyurun. Herkes atsın lütfen.
Herkese şifa olsun.
Şifa olsun.
Bir daha atın.
Atalım.
Bir daha atın.
Bir daha mı atalım?
Buradan atın da.
Hadi şifa olsun inşallah.
Bolluk, bereket.
Bolluk, bereket. Bize
Güzel dileklerinizle.
Heh. Öyle değil, atın lütfen, atın. Ee,
Çeksene bizi bir Esra'cığım.
buyurun buyurun. Beraber adını imbi alıyor. Yani imbik de Arapça e, distilasyonun başı, kaynamanın başı anlamına geliyor. Şimdi hikayemiz şöyle, siz gelmeden önce biz bunun için biraz su yayılım alanı Akdeniz coğrafyasıdır. Özellikle Türk ülkemiz, Yunanistan, İspanya, Portekiz civarında çok. Günümüzde de burada devam etmekte. Devam edeceğiz. Şimdi yolculuğumuz başladı. Şöyle bakıyorum kaynamaya yavaş yavaş başladı. Koyduk ama eskiden bu oradaki yoğunlaşmanın sağlanması için gerekli olan su sirkülasyonunu derenin kenarına
Siyasetçi bilmez mi? Şimdi sen de yani. Daha gençlik kollarından beri boş
Hocam birkaç şey de ben söyleyecekmişim.
Tabii tabii lütfen. Lütfen. Tabii tabii.
Sen de dur ama.
tabii. Tamam, ben
Yukarıdan geliyor ya. Şu, şu şeyi göstereceğim. Hani dediniz ya, su. Şuradan geliyor ya. Buradan dönüyor.
Nasıl yapıyoruz şimdi bunu?
Ay bu çok güzel ya. Vallahi çok güzel.
Hasan Bey, bunlar ne yapacağız akşam? Keşkek mi olacak bu?
Keşkek biraz sonra yiyeceğiz. Keşkek nohut.
Kekik suyumuzu, yağlı ve bol şifalı kekik suyumuz şişesine giriyor.
Katılımcılar, Kazdağı Etnografya Müzesi'ni de ziyaret etti.
Livinium'u takip ediyoruz onları. Onlar da gemiler.
Seyit Onbaşı.
Yerleşimlerin kurulduğu antik kaynaklardan ve günümüze kadar gelen tarihi kalıntılardan anlaşılmaktadır. üçüncü yüzyılda bölge Türklerin eline geçti. Doğudan birçok Türkmen aşiretleri gelerek bölgeye yerleştiler.
Evet, bugün bugün ilkini gerçekleştirdiğimiz kekik hasadı etkinliğimizi e, icra ediyoruz şu anda. E, Türkiye'de ilk ilke imza atıyoruz hep beraber. Tüm misafirlerimize biraz önce dünyanın cenneti en güzel noktası Kaz Dağları'nda e, Kavurmacılar Köyü'nde kekik topladık. Kekik hasadımızı yaptık ve biraz önce de hocamla birlikte, Bahadır hocamla birlikte geleneksel yöntemlerle bakır ibriklerde e, iyi dilek temennilerimizi, iyi dualarımızla, temennilerimizle kekiklerimizi, topladığımız kekiklerimizi ibriğe atarak buradan e, geleneksel yöntemle kekiğin suyunu ve yağını ayrıştırıyoruz. Bin bir derde şifa.
Bir kere e, Kaz Dağları'nın hani bu ülkenin gerçekten ciğerleri olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani bütün ormanlarımız öyle ama buradaki tabii ki flora çok zengin.
E, ve çeşitlilik var. E, kekik zamanı kekik. İşte Eylül, Ekim'de biz zeytine geliyoruz, zeytin. Ama bu kekiğin e, sanırım e, buradaki rayası bütün böyle doğaya, bir de denizle birleşince, iyotla birleşince daha da başkalaşıyor. E, buraya geldiğimizde sevgili e, Hasan Bey ve bin yedi yüz yetmiş dört ailesi, aslında biz burada bir kekik festivaline geliyoruz gibi hissettik ama aslında kekik hasatı. Biz birden festival yaptık çünkü onu hissettirdi bize. E, birçok alanda kullanıyor. Zeytinyağıyla kekik birleşiyor. Zaten doğada bir şey bütünse bence burada bir işaret vardır. Aynı toprakta kekikle zeytin de çıkıyorsa mutlaka zeytinle kekiğin birleşimi insana faydalıdır diye, şifa olsun diye düşünüyorum. O yüzden ben Kaz Dağları'na mutlaka ülkemizin her yerine gidilmesini öneriyorum. Ama bu aylarda ve Eylül, Ekim'de mutlaka buradan geçip burada bir anı ve kendine bir armağan bırakmalı insanlar, aileler diye düşünüyorum.
Ee, öncelikle Hasan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bölgemize e, Kekik Terapi Merkezi'ni kazandırdığından dolayı ve böyle güzel bir şenliği imza attığından dolayı kendisini tebrik ediyorum. Şu anda biz burada ne yapıyoruz ondan bahsetmek istiyorum kısaca. Şu anda geleneksel e, yöntemle kekik distilasyonu yapıyoruz. Doğadan toplamış olduğumuz, değerli misafirlerimizin toplamış olduğu kekikleri getirdik burada. E, distilasyon kazanımıza iyi niyetlerle attık. Bol şifa getirmesi bakımından da distilasyonumuzu başlattık. Buradan elde etmiş olduğumuz kekik yağı ve kekik suyuyla birlikte katılımcılara e, kış döneminde bilhassa sindirim sistemlerinde ve solunum yollarındaki enfeksiyona karşı mücadele etmesini sağlayacak olan yardımcı, dünyada da en geçerli bitki olan kekik bitkisinden yağını ve suyunu vereceğiz.
Tabii ki. Şimdi şöyle ki biz zaten ben genelde çocuklarla çalışan bir psikolog da olarak doğanın hayatımızdaki yeri mühim biliyorsunuz. Artık doğayla, çimlerle, toprakla çok fazla haşır neşir olmuyoruz. Böyle aktivitelerle biz de buna fırsat buluyoruz. Ben bunu, bu yüzden bunu çok değerli buluyorum. Özellikle bu dönemde bakın burada her yer kekik. Çok güzel kekiklerimizi topluyoruz ellerimizle ve bunları şimdi distilasyonunu yapacağız vesaire. Burada dağ tepe gezmek bile çok iyi geliyor ruhumuza. Eminim tüm katılımcılar da böyle düşünüyordur.
Ben de bu yörenin bir evladı olarak uzun yıllar hep bu bölgenin tanıtımında Hasan Bey gibi birçok aktiviteler yaptık. Sanatsal konserler yaptık. Birçok değerli şahsiyeti buralarda ağırladık. E, tabii biz her sene geldiğimizde muhakkak Hasan Bey benim çocukluk arkadaşım. Birlikte büyüdük. Top oynadığım arkadaşım sokakta, öyle diyeyim. E, mesela geçen sene kantaron çiçekleri topladık. Kantaron yağı yaptık. İşte Sezen Aksu imzaladığı yeni şarkım e, Yansın İstanbul'un lansmanında. Şimdi düşünüyorum basındaki arkadaşlarımıza ne dağıtalım? Dedi ki kardeşim senin emeğin olan gerçekten Doğal bir şey verelim ki daha anlamlı olur. Mesela kantron e, çiçeğinden e, kantron yağımızı yapıp e, biliyorsunuz e, kuzularımız hep bu kekik yiyerek e, besleniyor ve onun için Balıkesir'in etinin lezzeti işte bu kekikten kaynaklanıyor. Dolayısıyla çok doğal, ciddi anlamda etkileri olan insan sağlığı için çok önemli. Ee, sevgili e, Ayla Hanım, Hasan Bey'in projesiyle böyle kekik üzerine bir hasat şenliği yapalım. Bir başlangıç olsun. Ee, ben de bir sanatçı olarak e, destek vermek istedim Açelya Hanım gibi.